Başla.
Yeniden mi?
He, yeniden başla.
Bir denizim, aşkın ile doluyum. Coşarak kabarır dalgalar benim. Bir dağ oldum, yaralarla doluyum. Göklere uzandı ormanım benim.
Anlaştık. Tamam.
İçimde bir varlık sensiz gezemez. Vadilerim, nehirlerim geçemez. Sen olmazsan bir kuş bile uçamaz. Kimseye bu bir yol vermez o Balkanım benim. Sevdanla güzelim, esen rüzgarım. Varlığınla dopdoludur harmanım.
Bilmiyorum, çıktı yani. Nereye gitti lan? Bir şey demedi.
İsmail'im, sana inen kurbanım.
Bir saattir falan uyuyor.
Sana kanım canım fedadır benim. Tamam. <laughs>